Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor hanımefendi, beni ilgilendirmiyor.
Konuş artık.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü?
Abi banka bastı. Ala kapat abi gel banka bastı. Gel gel.
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Hadi poz verin oğlum. Yasin
poz versene oğlum.
Unutamıyorum, unutamıyorum. Unutamıyorum, unutamıyorum.
Hani gelmeyeceksin ya, hani hiç gelmeyeceksin ya. Hani gelmeyeceksin ya, ben seni soranlara ben var ya.
Sorabilir miyim?
Niye?
Bir soru.
Yok sorma. Sormarsan sevinirim. Sorma.
Benim ahlakıma ters. Avrupalı değilim ben.
Benim paramı göndersin bak. Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum. Ya üstüme başıma almadım ya.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde bu.
Say hi to my friends on here.
Açım.
Açım. Açım.
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime.
Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Şunun haline bak abi, kendini meyve suyu sanıyor şu an. Kapipalpi.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz.
De mi
Öyle şey yapma yani.
Selam, selam. Sol yana. Alo.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ak git ya. Ak git.
Baba. Baba. Baba.